Bugün siz çok yoruldunuz, çok büyük emek verdiniz burada, abim de başta olmak üzere. Çok büyük emek verdiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ben şöyle önce Recep Yüksel Başkanımıza, dernek başkanlarımıza, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık ve sıhhat diliyorum. Böyle bir etkinlikte bize her zaman görev verdiler, bize her zaman desteklediler. Allah razı olsun. Tabii ki her insan hata yapabilir. Bir kusurumuz, bir şeyimiz olduysa onları da büyüklerimizden affına sığınıyoruz. Yani ben tekrar söylüyorum, başkanlarımızdan Allah razı olsun. Böyle bir etkinlikte bizi çağırdılar, desteklediler. Allah razı olsun. Uzaktan yakından buraya gelen bütün köylülerimizin, misafirlerimizin ayağına sağlık. Buradan tekrardan ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da sağlık, sıhhat diliyorum. Güzel bir etkinliğimiz oldu ve malum sınavlardan dolayı biraz katılım az gibi oldu ama güzel geçti, bayağı bir güzel geçti. Gelen herkesin emeğine sağlık. Allah razı olsun herkesten. Herkesin ayağına sağlık.
Siz de çok emek verdiniz. Bir etkinliği daha geride bıraktınız. Neler söylemek istersiniz?
Giresun Dernek Başkanımıza, Çamoluk Dernek Başkanımıza, kendi dernek başkanımıza, yönetim kuruluna hepsine teşekkür ederim.
Senin elinden çay içiyoruz.
Evet.
Bu çayın da lezzeti başka. Ne söylemek istersin bununla ilgili?
Vallahi onun sırrı bende kalsın.
Sırrı sende kalsın diyorsun.
Sırrı bende kalsın.
Çayı nereden aldın da sende kalsın diyorsun.
Evet, sırrı bende kalsın abi.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet abi.
Bu çayı bir daha içmek için bir dahaki seneye mi bekleyeceğiz?
Tabii ben devam, ben buradayım.
Bayramda şeyde misin? Çamoluk'ta mısın?
Çamoluk'tayım yine. Ağa kutlamamız var, yine oradayım. Ben de oradayım.
Çayda mı sen de?
Tabii oradayım.
Tamam. Nasıl buldun etkinliği? Bugün nasıldı performans?
Vallahi bizim her zaman güzel yerim, memnunuz etkinliğimiz.
Nasıl buldun etkinliği bugün?
Çok güzel oldu, çok. Allah hayırlı uğurlu etsin canım.
Ağalık yarışı hakkını buldu mu?
Hakkını buldu. Çok güzel oldu.
Allah razı olsun.
Ya sizden de canım.
Aydınlar Catering bugün 150'den fazla Uslucalı'ya hizmet verdi. Neler söylemek istersin?
Güzel bir etkinlik oldu. Burada Usluca Derneği'ne hizmet verdiğimiz için mutluyuz. Biz firma olarak 1999'dan beri hizmet veriyoruz Esenler'de. Özel sektör, kamu kurumlarına hizmet veriyoruz. Önceliğimiz kalite.
Bugünkü menümüzde neler vardı ustam?
Pilav, kavurma, ondan sonra kiraz, meyvemiz var. Garnitürümüz var, ayranımız vardı.
Kavurma bayağı lezzetli olmuştu. Onun hakkında ne söylemek istersiniz?
Ustalarımızın ellerine sağlık diyeyim. Başka bir şey diyemiyorum.
Bugün çok yoruldunuz, çok emek verdiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Güzel geçti. Herhangi bir sıkıntı yok.
Ortalama kaç kişiye yemek dağıttınız?
Şu an 150 geçtik herhalde.
150'yi geçtik. Çamoluk Usluca Köyü'nde yeni bir ağalık yarışı daha yapıldı. Bayrağı devrettiler.
Evet.
Bugün bir etkinliği daha geride bıraktık. Neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle çok şükür hani sağ salim bu etkinliğimiz de bitti. Şimdi bizim bu iş bir gönül işi, bir sevda işi. Önceki dönem biliyorsun işte iki dönem önce ağa olduk köyümüze hizmet adına. Bu dönemde derneğimizde yönetimdeyiz. Gene köyümüze hizmet adına. Bir emek verildi burada. Gelenden, komşularımızdan, Çamoluk'un diğer köylerinden, iş adamlarımızdan, gelen köylülerimizden herkesin Allah razı olsun diyoruz. İnşallah böyle hakkıyla yerine getirmişizdir. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, sizlere.
Etkinliği daha Çamoluk Usluca Köyü geride bırakıyor. Ağalık yarışı da tamamlandı. Neler söylemek istersin?
Pikniğimiz çok güzel oldu. Çok da güzel geçti. Bir sıkıntılı bir durum olmadan pikniğimizi güzel bir şekilde bitirdik. Tüm köylülerimize çok teşekkür ederim. Herkes sağ olsun, var olsun.
Neler söylemek istersin?
Şimdi elhamdülillah yine 2024 yılında güzel bir kır pikniği yaptık. Yine yoğun kalabalık, çok güzel bir ortam. Hamdolsun. Herkes görevini layıkıyla yaptı. Bu gelen bütün misafirlerimizden Allah razı olsun. Hep söylüyoruz biz sıla-i rahim için, yani akrabalık bağlarını kuvvetlendirmek için vesile olabiliyorsak, hizmetlerimizde memnun edebiliyorsak en mutlu insanlardan birisi biziz. Özellikle şu zamanda, yani ahir zamanda diyelim, bu tarz şeylerin, organizasyonların kıymeti, önemi tabii ancak yapıldığı zaman ortaya çıkıyor. Hamdolsun akrabalarımız da kırmadı, geldi. Ben özellikle gelemeyen akrabalarımıza da buradan mesaj göndermek istiyorum. Bu tarz programlara her türlü desteklerinizi esirgemeyin. Gelmekle bizi mutlu ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Neler yapıldı? Performans nasıldı? Ağalık yarışı hakkını buldu mu?
Şöyle baştan başlayalım. Biz burada 7'den 77'ye tüm misafirlerimizi elimizden geldiği kadar mutlu etmek için elimizden geleni yaptık. Öncelikle işte biliyorsunuz başta gördüğünüz saat 10 civarında çocuklarımıza, evlatlarımıza, küçük kardeşlerimize bir oyuncak hediyemiz oldu. O mutluluğu zaten inşallah görüntülerden göreceksiniz. O gözlerindeki mutluluğu, sevinci, heyecanı. İşte biz bunun için varız. Biz bu işe o yüzden aşığız. Devamında saat işte 12 civarında artık yavaş yavaş yine bizim köylerimiz, yöresel sanatçılarımızdan Yakup Karsavran kardeşimiz, Onur Aydın kardeşimizin de güzel eğlencesiyle devam etti. Tabii Çamoluk'un ilçe dernek başkanları ve diğer yöre köylerimizde Allah razı olsun bizi bu konuda yalnız bırakmadı. Devamında yine tabii bu hizmetler bedava olmuyor.
Bir meblağ, bir masrafı oluyor. O masrafı da biz tüm köylülerimize yaymaya çalıştık. Promosyon satışlarımızla, hediyelik satışlarımızla. Bunun iki türlü şeyi var. Birincisi hem o bugünün hatırasına özel nedir? Aradan 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl bile geçti. Özellikle hediye seçiminde buna dikkat ediyoruz. Bir kenarda bir hatırası kalıyor. Hem de buradaki masraflarımızı geniş tabana yayarak mümkün olduğu kadar hep beraber bu işin altından kalkmaya çalışıyoruz. Devamında da yine ağalık yarışmamız oldu. Tabii bu bir yarışma aslında hayırda bir yarışma. Neticede artık ağalık müessesesi de bu köyümüzde bir katkı sağlıyor. Onu da yine bu sene genç bir kardeşimiz sağ olsun Aziz Garip kardeşimizi ağalığa sağ olsun vesile oldu mücadelesiyle. Tabii burada Şenol Aydın abimize de teşekkür ediyorum ayrıca. Bu yarışta geri durmadı. Velhasılı kelam sonuç itibarıyla 2 gün önce de Şerif Karsavran abimiz vardı vefatında. Onu da burada andık. Cenaze de bizim, yaşlımız da bizim, hastamız da bizim efendim. Fakat bu tarz neticede bu geniş bir eğlence olarak değil de sıla-i rahime katkı sağlamak amacıyla olan organizasyonlar olduğu için de onların da gönlünü alaraktan bu tarz programları mümkün olduğunca geri koymuyoruz. Buradan ayrıca Gazze, Filistin başta, Doğu Türkistan başta tüm zulüm gören kardeşlerimize de yardım istiyorum. Aziz Garip kardeşimiz bu arada ağamız, yeni ağamız. Ona da şimdiden tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz her konuyla ilgili. Velhasılı kelam durum bu şekilde. Tabi burada gizli kahramanlarımız var. Şerif Aydın abimiz var. Lokman Gecu kardeşimiz var. Diğer kardeşimiz yok. Üzeyir kardeşimiz var. Üzeyir Gecu kardeşimiz. Erdoğan kardeşimiz var. Bunlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Neden? Gerçekten onlar gizli kahraman. Bu hizmetlerin arkasında onların güler yüzlü, hoşgörülü, ondan sonra cefakar çalışmaları var. Diyeceklerim bu şekilde. Sonuç itibariyle duayla da kapatıyoruz.